Mini IVF veya az ilaç kullanılarak yapılan IVF günümüzde giderek yaygınlaşmakta. Çünkü çok sayıda embriyo elde edilmesinin pek bir anlamı yok. Rahim içerisine amacımız bir veya en fazla iki tane embriyo transfer etmek. Dolayısıyla çok sayıda embriyo elde etmemize gerek olmadığı için de daha daha düşük dozlarda ilaç kullanarak az sayıda oosit elde ediyoruz. Yani kadın hücresi elde ediyoruz ve dolayısıyla az sayıda embriyo elde ediyoruz. Tüp bebeğin başarısını olumsuz hiçbir şekilde etkilemiyor. Hatta normalde vücudun doğal olarak yok edeceği oositleri veya hücreleri biz zorlamamış olduğumuz için mini IVF ile elimizde daha sağlıklı, daha kaliteli embriyolar elimizde olabiliyor. Dolayısıyla da bu da tüp bebeğin başarısını olumlu etkileyebiliyor. Çok yaygın uygulanan bir yöntem olmamakla birlikte hastayla konuşulduğunda kendisinin de bu yönde rızası alındıktan sonra daha düşük dozlarda ilaç kullanarak tüp bebek tedavisi gerçekleştirilebilir.